Yakışıklısı. Benim abi hiç bir şey demeyeceğim demiş. Deme zaten ya. Hiç vallahi deme. Bence de deme. Aa, abla sen bana sinirlisin. Neden Onur? Ne yaptım ben sana? Onur. Daha küsmüş. Dağın haberi mi yokmuş? Ben ne yaptım sana gülüm? Çok özür dilerim senden yakışıklım benim. Ne yaptım ben sana? Ah Müzeyyen ah. Kim bilir ne yaptı? Onurcuğum ben geldim demiş. Niye Onur demiş. Onur demiş. Onur bana çok kızmış. Şevin gitmiş herhalde. Yazısı burada sabit duruyor. Şevin yazmıyor. Hem Şevin'in sabitini kaldırıyorum. Abla soru demiş. Abla soru. Soru. Abla sabah ne yedin diye bir sorsana bakayım önce Ela. Sincap niye seni mavi yapayım? Özelliğin ne şimdi? Söyle bana. Ben ne diyorum burada? Ne söylüyorum ben şimdi? Söyle bakayım. Neyse istediğini yap sen demiş. Karışmıyorum demiş. Anam benim onurumu nasıl üzmüşler? Benim onurumu nasıl üzmüşüm ben? Hemen onurumu mavi yapıyorum. Çocuklar hiç kimse Onur'u neden mavi yaptınız demeyin. Onurcuğum böyle garip garip kaldı. Gelmiş yorumuna da yazmış. Kendisi çok üzülmüş ben onu mavi yapmadım diye. Şimdilik mavi yapıyorum. Onu lütfen bu gece ona özel mavi yaptım, tamam. Sakın gönül koymayın. O benim canlı yayınıma da katıldı. Ama ben senin aylardır abone değil miyim demiş. Oy Onur'um benim. Yakışıklım. Ablasının gülü, aşkı. İyi akşamlar canım, hoş bulduk demiş. Gülsümcüm hoş geldin şekerim. Nasılsın Gülsümcüm? Sadece var ya tek sen geliyorsun bana, biliyor musun? Çok vefalı bir arkadaşsın. Hakkını bana helal et. Çok öpüyorum seni. 20 linkte demiş. Evet. Ablam mavi yap demiş. Tamam demiş. Nurcan anam. Allah Onur'a verdim gazla. Onur'a teşekkür abla demiş. Onur barıştık mı? Affettin mi beni? Sınavım bitmiyor ağlayacağım demiş. Öyle bir şey yok daha. Hayat daha yeni başlıyor çocuklar. Hayat daha yeni başlıyor. Gidiyorum gündüz gece.
Buradayım. Güslümcüm ne demek hakkın var diye. Sizin hep hakkınız var bende. Gelip yayınınızda güzel o saatinizi, dakikalarınızı belki de gerek ailenize ayırmıyorsunuz. Benimle vakit geçiriyorsunuz. Bundan büyük hak olabilir mi? Canım benim. Çok geçmiş olsun. Allah ya Allah çektim mi kuru demiş. Kuru ne be? Tatlış yok. Engel tatlı demiş. Allah Allah onu kötü diye onu mavi yaptın yakışıklı falan dedin. Ben küsünce bir şey deyince hiçbir şey demedin. Demiyorsun, azarlıyorsun demiş. Ne diyorsun Hüsamettin? Hi hi hi. Hüsamettin sen kaç yaşındaydın? Biz Hüsamettin